Evet sevgili arkadaşlar, selamünaleyküm. Ata aöf iki bin on üç Arapça üç bütünleme sınavıyla karşınızdayız. Soru çözümü yapalım hemen. Arkadaşlar birinci soruda demiş ki hangi sülasi baptan infial babına aktarılan fiillerden hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. İnfial babı dediği için arkadaşlar kelimemizin başına ne getireceğiz? İn getireceğiz. Bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi bakalım D M C in D M C doğru. Talaka in talaka doğru. Besade in basada doğru. Şeraha in şeraha doğru. Meraha in hemera. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mim yer değiştirmiş. Mim birinci sıradayken ikinci sıraya geçmiş arkadaşlar. Normalde in mehera olması lazımdır. Cevap A. İkinci soruya geldim. İttesa'a fiilinin emri hangisidir demiş arkadaşlar. Emri nasıl yapıyorduk biz? Arkadaşlar ittesa'a yettesi'u gelir bunun muzarisi. Sonu her şeyden önce cezim olacak. Bakıyorum bütün şeylerde cezim arkadaşlar. Ee, ve aynı kök olacak arkadaşlar. İttesa'a yani arkadaşlar itte başı ne olacak? Aynı burada olduğu gibi T şeddeli olacak. Bakalım T şeddeli mi değil, T şeddeli mi değil, T şeddeli mi değil, T şeddeli mi değil. Cevap C şıkkı ittesi'dir. İftara sadiqanil aduvi arkadaşlar bu çıkmış soruydu. Daha önce de bununla karşılaştı, karşılaşmıştık arkadaşlar. Bunun cevabı neydi? Dost düşmandan ayrıldı. İftarak ayrıldı. Kime sadiku? Dost kimden? Anil aduvi, düşmandan. Evet arkadaşlar irtezanın bize mastarını sormuş arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi irteza arkadaşlar. Bunun mastarı da aynı bunun gibi irteza ile gelecek ve o şekilde bitecek. Şimdi bakıyorum Rıdvan'ın olamaz. Çünkü burada irte var gördüğün gibi irteza demiş. Arkadaşlar C'ye bakıyorum. Terziye demiş. Olamaz. Başında ir olacak. Burada ir yok. Gördüğün gibi is var. İstifal babı. R var ama T yok. Gördüğün gibi cevap B şıkkında. İrtiza, irtiza sonuna ün gelmiş. Evet tete, tete katelûne arkadaşlar. Bu da çıkmış bir soruydu. Bunun üç harfli cemi müzekkeri arkadaşlar. Cemi müzekkerler nasıl biterdi? U diye biterdi değil mi arkadaşlar? O yüzden ee, bakıyorum şimdi şıklara tek tek. Arkadaşlar e, tugatilune demiş. Bu olur mu? Olmaz. Çünkü bana diyor ki üç harfleri üç harfli olacak. Ondan sonra gatelu diyor. Burada bir elif gelmiş arkadaşlar. Bu da olmaz. Çünkü bunun kökü nedir? E, pardon yazamadım. Şöyle yazayım. Kökü nedir bunun? Gatele'dir değil mi arkadaşlar? Bunun sonu vavlı gelecek. Yani gatelü olacak. Burada gattelü demiş. Şifre gelmiş. Uktülü demiş. Bu da olmaz arkadaşlar. Cevap B şıkkı.
Evet, geliyorum altıncı soruya. Bunun tefa'lül babında nakledildiğinde mazi, müfret müzekker muhatap. Arkadaşlar müfret müzekker muhatap benim için ne ifade eder? T ifade eder. Bakıyorum şıklara T demiş, T demiş, tüm demiş. Cezimli gelmiş, cevap E. Evet, ihmi, ihmirar babının fiili mazi. Arkadaşlar bu da çıkmış soru. Hatta şu da çıkmış soruydu sanırım. Hep çıkmış sorular var bütünlemelerde. İhmirarın mastarın fiili mazi şekli demiş arkadaşlar. Bu tarz sorularda e, biz ne yapıyorduk arkadaşlar? İki tane ra var. Değil mi? İki tane ra benim için ne ifade eder? Şedde. Çünkü şedde iki ikiyi ifade eder arkadaşlar bizim için. Ve burada e, i diye çekiyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada cevap ne olması lazım? İki tane şedde olmayanları bir sildim. Geriye kaldı A ile B kaldı. Ama burada gördüğün gibi mimden sonra bir de uzatma harfi var arkadaşlar. Yani cevap B şık. Geldim sekizinci soruya. Evşekkal mal. Bu da çıkmış sorudur arkadaşlar. Bunu önceden çözdük. Bu e, evşekke neydi arkadaşlar? Nagıs fiili. Nagıs fiiller ne yapardı? İsmini raf, haberini nasb ederdi arkadaşlar. El malu raf olduğu için ismi evşekke evşekkenin ismidir. Merfudur. Cevap A şık. Geçtik bir dokuzuncu soruya. Bu da bir önceden sorulmuştu. Bu da çıkmış sorudur. Ettullab nedir arkadaşlar? Cemi müzekkerdir. Cemi müzekker olduğu için buraya gelecek fiilin vavlu olması lazım ve bu e, müzekker dediğim için de y'li gelmesi lazım arkadaşlar. Şimdi bakıyorum vavlu mu değil, vavlu mu değil. Vavlu ama t'li gelmiş arkadaşlar. Bu gördüğüm gibi burada vav yok. Nun var, cemi müennes. Bunu da bir sil. Cevap A şık. Geldim onuncu soruya. Buraya hangisi gelir demiş. Bu da önceden vardı. Çıkmış sorudur. Hadimetü T ile bittiği için arkadaşlar buraya gelen e, fiil de ne ile bitecek? T ile bitecek. Ve bu fail olduğu için ötrelidir arkadaşlar. Demek ki buraya gelen fiilin harekesi ne olmak zorundadır? Cezimli olmak zorundadır. Bakıyorum T demiş. Burada T yok. T demiş. T demiş. Olmaz arkadaşlar. Ahazet doğru cevaptır diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Evet, geldim on birinci soruya arkadaşlar. Bize bir fiil vermiş. Bunun sülasi kök harfleri demiş. Yani üç harfe indir demiş. La'yı bir atıyorduk değil mi bu tarz sorularda? La taqteribu şeklinde arkadaşlar fiil. Burasını da atıyorduk. Yani vav atıyorum, B atmıyorum. Ondan sonra elimde ne kaldı? Taqterib kaldı arkadaşlar. T nedir? Ziyadedir arkadaşlar. Bunu arttım. Buradaki T nedir? Ziyadedir. Geriye ne kaldı? Kaf kaldı. R kaldı ve B kaldı arkadaşlar. Cevap E.
Evet, gaza fiilin müftealün babında ismi mef'ul şekli demiş arkadaşlar. Ee, bu tarz sorularda dikkat etmemiz gereken şey nedir arkadaşlar? Müftealün yani iftiyal babından demiş arkadaşlar. Başında ne olması lazım? Aynı buna uyarla şimdi arkadaşım. Başında ne olacak? Mim olacak. Mim ötüreli olacak. Ondan sonra fealenin f'si gelmiş. Kazanın g'sı gelecek. Evet, o da ne olacak? Cezimli gelecek. Şimdi ne oldu? Mü oldu. Ondan sonra t gelecek. Tamam. O zaman mü t olarak şıklarda aramam lazım. Bak var mı? Yok. Mu t demiş olabilir. Burada olmaz. Burası da olmaz arkadaşlar. Geriye kaldı B ile C. Muktezin demiş. Mukteza demiş arkadaşlar. Müftealün babında muhakkak ki ismi mef'uller arkadaşlar tenvinli olarak gelmez. Bu sadece ismi faillerde tenvin ilk esri olarak gelir. İsmi faillerde ne gelir? Esri olarak gelir. İsmi mef'ullerde ise ne gelir? Üstün olarak gelir. Yani sana ismi mef'ulü soruyorsa üstün. Mukteza. İstihdam fiilinin üç harflisini sormuş bize arkadaşlar. Sülasisini sormuş. Bu tarz sorularda az önce yaptığım gibi iste attım. Geriye kaldı e, H, D, M arkadaşlar. Bu da mastar elifi zaten. Kademe nerede? E'de. Evet, fiilden türetilmemiştir. Arkadaşlar bu tarz sorularda e, mezit diyorsa arkadaşlar orada ötreli olur. Eğer ki üstünlü ise arkadaşlar o mezit değildir. Bakalım mü demiş, mü demiş, mü demiş, mü demiş, cevap D. Evet, geldim on beşinci soruya. Hangisinde lazım fiil kullanılmıştır? Lazım fiil neydi arkadaşlar? Bu da çıkmış bir soruydu. Ee, harfi yani kendisinde mef'ulü bih olmayandır. Yani üstün harekeli olmayacak. Var mı üstün harekeli? Var. Ondan sonra var mı üstün harekeli? Var. Var mı üstün harekeli? Var. Var mı üstün harekeli? Var. Ama B'de yok. Cevap B. Evet, geldim on altıncı soruya. Hangisinin mef'ulü bih sarih kullanılmamıştır demiş arkadaşlar bize on altıncı soruda. Mef'ulü bih gayri sarih neydi arkadaşlar? Harfi celli olandı. Mef'ulü bih sarih kullanılmamıştır. Evet arkadaşlar, sarih neydi? Harfi cersiz olandı. Evet, kıssaten demiş. Burada var. Ee, nacihine demiş. Gördüğünüz gibi y ile e, üstüne ama kendisinin harfi cer yok. Yine kullanmış. Aliyen demiş var. Semeketen demiş var. Ama arkadaşlar burada el yevm, yevm kelimesi nedir? Zaman ifade ettiği için mef'ulü fi. Cevap E. Evet, bu da çıkmış soruydu arkadaşlar. Bunun cevabı neydi? Bu çıkmış sorular artık ezberlemeniz gerekiyor. Avrupalılar bu ağacı keşfetti. Geldik on sekizinci soruya. Arkadaşlar eğer ki aynı köktense biz ona ne diyorduk? Mef'ulü mutlak diyorduk arkadaşlar.
Evet, eğer ki ben demiştim mef'ul ma'ah konusunda, bu tarz konusunda vav'dan sonra gelen kelime e, üstün olursa, yani burada y'li gelmiş üstün olmuştur arkadaşlar. Ona ne demiştik biz? Mef'ulü ma'ah demiştik. Geldim yirminci soruya. Türkçe karşılığı hangisidir demişler arkadaşlar. Burada az önce de daha önceden de belirttiğim gibi nakıs fiillerin, kâne ve kardeşlerinin manalarını bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Burada e, evşekkenin manası nedir arkadaşlar? E, neredeyse demektir arkadaşlar. E, neredeyse mal olacak mana var mı burada? Yok. Tükendi demiş, varmış demiş, durdu demiş, başlamıştı demiş. Cevap arkadaşlar tabii ki C şıkkıdır. Evet arkadaşlar, e, iki bin on üçtü değil mi? Bakayım hemen. Evet, iki bin on üç bütünleme sınavlarındaki sorular bayağı bir çıkmış soru varmış arkadaşlar. E, bunlara teker teker bakmanızı ve verdiğim püf noktaları yakalamanızı istiyorum. Bunları yaparsanız eğer sınavdan kesinlikle iyi puan alacağınızı düşünüyorum. Kolay gelsin.